Abi gel. Ekonomi soruyorum abi. Vatandaş olarak ekonomiyi nasıl değerlendiriyoruz abi?
Sıkıntılı. Dünyanın her yerinde sıkıntılı.
Sorumlusu kim abi bu ekonominin?
Sorumlusu mu kim? Bir kişi mi şimdi bunun sorumlusu? Tayyip Erdoğan mı sorumlu?
Kim yönetiyor abi Türkiye?
Bak ben dünya diyorum, sen Tayyip Erdoğan diyorsun. Demek ki Tayyip Erdoğan dünya lideri. Bu kadar basit o zaman.
Peki Almanya'da enflasyon yüzde kaç?
Tamam. Almanya 100 senedir araba üretip o sanayiyle ayakta kalmaya çalışıyor.
Almanya'da
Bizim bir şeyimiz var mı?
Kaç para olduğunu
Bizim bir şeyimiz var mı? Abi biz 100 senede ne üretmişiz? Ben sana sorayım peki. 100 senede ne üretmişiz peki?
Teşvik ettiler mi peki üretmeye?
Kim son 20 senede mi olacaktı? Bütün dünya her türlü ağır sanayi ele almış. Bak bir saniye. Bugün Yahudisi, Hristiyanı her türlü sanayi, ağır sanayi ele almış. Sana bir şey yaptırıyor mu şimdi?
Müdürüm bir şey söyle. Cebinde paran var mı?
Abi bak. Var elhamdülillah abi.
Var. Kaç para var cebinde şu anda?
Kimseye muhtaç değilim. Abi 50 lira 100 lira, ben kimseye muhtaç mıyım değil mi ona bakıyorum.
Sen çocuğuna bakabiliyor musun?
Elhamdülillah.
Çocuğun istediğini alabiliyor musun?
Alabiliyorum çok.
Nasıl alıyorsun?
Nasıl da veriyorum, alıyorum.
Bir gelir hayattan demek ki var ki senin böyle konuşabiliyorsun.
Neyi? Eğer benim herhangi bir yan gelirim varsa bak abi sana ya abi bırakın şimdi ya abi bırakın şu görüşü bu.
Ha. Ya konuşma be abicim. Ben milli görüşten gelmeyeyim. Şu anda milli görüşün bu adamın yaptığı milli... Bak abicim dinle beni ya.
Ya bak bu ben ya bırakın abi şu görüşçüyüm bu görüşçüyüm ya.
Konuşma. Bak şimdi bak. Bak.
Ya bizi görüş kurtarmıyor.
Ben CHP'ye oy verdim.
Müslüman mıyız? Müslüman mıyız abi?
Bak şimdi.
Elhamdülillah. Bırakın ben şu görüşüm bu.
Ya beni dinle be abi. Sen bağırarak beni bastırmaya çalışıyorsun ki.
Ama bak bana böyle gelmeyin. Bana böyle gelme.
Beni bağırarak bastıramazsın.
Sırayla konuşalım abi.
Bana böyle gelmeyin. Ben diyor muyum ben AK Partiliyim?
Bak beni bağırarak bastıramazsın. Sen ferah mısın?
Ya bu yaptığınız yanlış abi bak.
<laughs> Ben diyor muyum ben
Neyin yanlış ya? Neyin yanlış?
Sakin konuşun ya.
AK Partiliyim? Ya ben hayır abi ben diyor muyum ben AK Partiliyim?
O bağırdıktan sonra ben vermeyeceğim mi? Burada gence gelmiş böyle yapıyorsun kardeşim.
Al işte dedim abi, sakin konuşalım.
Ne yapmış?
Sakin konuş.
Abi bak hayır
Ben ne yanlış konuşuyorum
Evet
bak böyle gelip
ya? Neyi
yanlış konuşuyorsun.
ben refahçıyım deyip
yanlış konuşuyorum dayı? Neyi konuşuyorum ben?
Sakin konuşmadım mı?
Ha,
Olmuyor abi.
Ben çoluğumu istediğim gibi
yanlış konuşuyorsun tabii.
yanlış konuşuyor ama bak.
üniversite okutamaz mıyım?
Böyle araya girip ben milli görüşçüyüm dediğin zaman olmuyor bak.
Ya gidin dayı ya. Gidin ya. Bak dedim.
Ben bunu anlatmaya çalışıyorum.
Z kuşağı.
Niye beni kimse anlamıyor ya?
Sana söyleyeyim mi? Bu AK Parti hükümetini Z kuşağı yıkacak.
Bak. Bak hala AK Parti.
Başka kimse yıkmayacak. Ver abim.
Ya yalan söylüyor.
Bak.
Yalan söylüyorlar.
Sen biliyor musun örümcek ağasını biliyor musun? Örümcek ağlar ver.
Açıldı sen gördün.
Biz o delik bu kadar açılmış kapanmıyor.
Herkes fikrini söylesin.
Ekonominin deliği bu kadar açılmış kapanmıyor.
Yeni mi oldu?
Sen ben dinlerken bana terörist diyorsa o başkan, ben onu saymam.
Abi bak öyle konuşmayalım.
Saymam.
Öyle konuşmayalım. Bak kimse kimseye terörist falan diye konuşmasın.
Ha, bana terörist diyorsa bana FETÖ diyor.
Bak böyle.
Ne, dayı ne şey yapıyorsun?
Tamam bak böyle o şekilde konuşmayın bak. Tamam.
Ne bağırıyorsun dayı?
Al işte abi ya.
Ne bağırıyor ki bana?
Tamam.
İstediğin istediği görüş olabilir.
Ya bak.
Bağıramazsın.
Abi lütfen. Al işte
Benim demokrasi
Tamam tamam.
abi, ne yaptın?
hakkım var. Ben istediğimi savunabilirim.
Abi ben yok demiyorum. Var
Abi dağılalım.
İstediğimi de
bak her türlü işte bak.
Abi lütfen dağılalım.
konuşabilirim ben.
Kurban olayım vallahi billahi.
Gelmiş bana
Abi dağılalım. Kurban olayım.
Her türlü kafa var işte.
Abi ortalık dağılıyor ya.
Yani var abi işte başarım.
gençler burada konuşacak. İstediğiniz gibi rahat konuşursun. Burada konuşmak var.
Abi zaten konuşmak zorundayız yani.
Ha.
Herkes konuşmalı.
İsteyen geç AK Parti'ye verir, isteyen geç CHP'ye verir, isteyen geç MHP'ye verir. Ama gençleri kısıtlamayacaksınız. Gençlerin üzerine yürümeyeceksiniz. Telefonunuzu edemeyeceksiniz.
Öyle bir şey yapan yok ki zaten. Öyle bir şey yapan yok ki zaten.
Ya nasıl yok? Abire böyle abire gidiyorsun mu kardeşim? Biz burada ben bir saatten beri izliyorum.
Kimin üstüne yürüdük biz? Kimin üstüne yürüdük gençler?
Ben bir saatten beri izliyorum ya.
Kimin üstüne yürüdük?
Gözünü seveyim.
Kimse kimsenin üstüne yürüdü mü?
Ya bağırıyorsun abi. Bağırmak da bir şiddettir.
Ben bağırmıyorum.
Ya bak, bak.
Bak şu an hala öyle konuşuyorum. Ben konuşma. Benim ses ayarım öyle demek ki.
Benim de konuşmuyorum abi. Bağırmak bir şiddettir ya.
Ama sen böyle araya girip ben milli görüşten geldim diye bak.
Ben milli görüşçüyüm ama CHP'ye verdim.
Bırakın bu işleri. Bırakın bu işleri.
Ama bak şimdi ben milli görüşte olan şeyleri görmüşüm ki demek Yanlışı da görmüşsün, doğruyu da görmüşsün.
Peki milli görüşlü olanları gördün ama öbür tarafta olanları görmedin yani değil mi?
Bak şu anki
Niye öbür tarafa körsünüz o zaman?
Necmettin Erbakan'ın şoförlüğünü yapan bir şu anda bizi yönetiyor be abim.
Ya abi niye öbür tarafı görmüyorsunuz o zaman?
Ya konuşma be abim.
Hep bu tarafı niye görmüyorsun o zaman?
Konuşmayın be abim. Vallahi. Şimdi gençler istediğinizi konuşabilirsiniz.
Ya işte anlatmıyorsun. Tabii ki de konuşacaklar.
İstediğinizi savunabilirsiniz.
Tabii ki de savunacaklar.
Bak bu dinle sana şimdi 4 tane kitabı var değil mi? 4 tane kitabımız var değil mi? 4 tane kitabı ne Müslümandır değil mi? Elhamdülillah. Tamam.
Elhamdülillah.
Benim dinimi kimse sorgulayamaz.
Evet.
Namaz kimse kılmamı kimse sorgulayamaz.
Evet. Evet.
Ben geçen birine dedim ki kardeşim camiye gidelim namaz kılma dedim. Adam ne dedi? Ben namaz kılmayı bilmiyorum. AK Parti'ye oy veriyorsun ya. Bize dinsiz diyorsun, kendini yaptığı şeye bak.
E şimdi ne alakası var, adam namaz kılmıyor diye AK Parti'ye oy veremez mi yani?
Var. Bak var abicim. Dini bak dinle insanları sömürüyorlar abi.
Şimdi namaz kılmayan biri şimdi yok namaz kılmayan biri AK Parti'ye oy veremiyor mu yani?
Dinle insan sömürülmez. Benim tek bir taptığım insan var. Bak benim taptığım Allah'ımdır.
Ya şimdi namaz kılmayan bir insan AK Parti'ye oy vermiyor mu?
Bak başka kimseye tapmam. Ben kimseye tapmam.
Veremez mi yani?
Allah'tan başka
Kimse kimseye
Abi sana
kimseye de tapmam.
tapmayacak tabii ki de.
Tapıyorlar
kimseye tap
Kimse
insanlar ama.
demiyorsan.
kimseye tapmayacak tabii ki de.
Abi bir saniye.
Tapıyorlar abi.
Onu o zaman Osmanlı'yı yıkmadan önce düşünecektik abi.
Ha. Nasıl Osmanlı'yı yıkmadı? Ben Saruhanlardan gelmeyeyim. Ben de mi Osmanlı'yı yıktım o
Abi
Deminki dayı ne dedi
zaman?
biz de
biliyor musun?
He?
Osmanlıyız.
Deminki dayı ne dedi biliyor musun?
Osmanlı bak şimdi.
Ha, kim yıktı?
Ben dedi Kur'an'ı okuyorum anlamıyorum dedi bak.
Sen hangi boya bağlısın? Hangi boya bağlı olduğunu biliyor musun?
Biliyoruz tabii abi.
Deminki dayı dedi ki ben abi bak bir
Hangi? Ben
Abi bir
saniye.
Kıpçak Türklerinden. Sen hangi
saniye ya.
Deminki dayı dedi ki ben Kur'an'ı okuyorum dedi,
Türklerdensin be abi? Bak şimdi.
Ya bir dakika abi.
anlamıyorum dedi. Sonra döndü
Şimdi sana bir şey
Adam bir şey konuşuyor. Bir saniye.
Atatürk'ü savunmaya başladı.
Bir saniye abi.
söyleyeyim mi abicim? Sen hangi ırka bağlısın abi?
Adam bir şey söylüyor.
Ben Kıpçak Türklerindenim.
Abi ben Türk milliyetçisiyim.
Saruhanlara bağlıyım. Sen hangi boya bağlısın?
Vallahi ben o kadarını araştırmadım. Senin gibi de ben geçmişi çok iyi biliyorum.
Araştıracaksın abim, araştıracaksın.
Anadolu'da
40. Müslüman kim olduğunu bileceksin.
millet aç.
Ya abicim, Alparslan kimlerle bak.
Ya 2000 yıllık Osmanlı Devleti'ni, 2000 yıllık Osmanlı Devleti'ni
Türk olmadan Kürt olmaz, Kürt olmadan Türk olmaz. Bunu hiçbir zaman unutma.
abi sen konuşturmuyorsun.
Alparslan bile. Ya abicim gitme abicim.
Sen herkese burada diyorsun ki herkes konuşsun, sen konuşturmuyorsun.
Alparslan ya gözünü seveyim konuşmadan ya. Bu arkadaşım bak, bu adam benim AK Partili. Ben bununla düzgün konuşabiliyorsam biz anlaşabiliyoruz.
Abi konuşacaksın tabii.
Çünkü aynı kafayı konuşuyoruz biz.
Ya ben de onu söylüyorum sana.
Geri kafalı konuşmuyoruz biz.
Abi sen şu an ne dedin burada arkadaşlara? Herkes konuşacak.
Ben bir şey söyledim sana ya. Bir kelime söyledim, onun cevabını veremedin bana.
Tamam ben de sana bir şey söylüyorum.
Benim sorduğum sorunun cevabını veremeyen insanla ben ne konuşuyorum? Doğru değil mi gençler?
Tam da bize soyunuz kim diye sormayacaklar ki ama.
Ben kim?
Öldüğün zaman diyecek ki merrabbüke ne diyeceksin?
Öldü lan. Elhamdülillah Müslüman diyeceksin. Ne diyeceksin başka?
Merrabbüke deyince elhamdülillah Müslümanım denmez işte.
He.
Bunu öğrenmemiz lazım.
Bak abi ben oraya girmem.
Müslümanlıktan bahsediyorsun ya.
Ben girmem abi.
Abi girmem değil, bunlar bilmemiz gereken şeyler. Bu parti şu bu alakası yok.
Ben öleceğim, öleceğim gideceğim. Sıkıntı yok.
Siz 2000 yıllık Türkiye Cumhuriyeti kurdunuz, doğru abi.
Konuşup konuşup kaçan öyle.
He.
Teşekkür ettik arkadaşlar.
30 bir
Çok kalabalık oldu.
Biz teşekkür
saniye.
Abi nasıl, cebimiz dolu mu, geçiniyor muyuz?
Ekonominin iyi olup olmadığını siz daha iyi biliyorsunuz.
Bir de sizin ağzından duyalım dedik abi.
Ben sizi takip ediyorum sokak röportajlarında. Ekonomi sıfır. Sıfır. Ben 90'lı yıllarda Demirel ve Özal'ın zamanında ev yaptım, arsamı aldım bu Çerkezköy'de. İki tane çocuk okuttum. İki tane çocuk okuttum. Bugünkü şartlarda asgari ücretten 100 lira, 200 lira fazla para alıyordum ben o zamanlarda. Sözleşmeli fabrikalarda çalışıyordum. Bırak bugün asgari ücretten çalışmayı, Üstünden 2000 lira, 3000 lira fazla para bile alsan ne çocuk okutabilirsin ne ev yapabilirsin. Sadece boğazına bile yetmez. Boğazına bile yetmez. Samimi söyleyeyim, yetmez. Benim 3 gün önce 1000 lira para gönderdi bana kızım. Bu bana senden bana dedi, benden sana da bu hediye olsun baba dedi. Vallahi billahi bozdurmayayım dedim. Bozdurdum, cepte şu anda 200 lira kaldı. Ha, bugün de 100 lirasını çektim. 100 liradan cebimde 50 lira para kaldı. 50 lira para kaldı. Yani ekonomi kötü. Ekonomi kötü. Sen bakma sen onlarını. İnsanları dinle, kitapla, Kur'an'la, vatanla, bayrakla kandırıyorlar. Bizim insanımız eğitimsiz. İlkokul 4. sınıf eğitim var. İlkokul 4. sınıf eğitim var. Ben kendim lise mezunuyum. Bugünkü üniversite mezunlarına taş çıkartırım. Bana dünya harita yok, ayıp olmuyor. Ayıp olmuyor. Dünya haritasını bana çiz desem hangi devletin nerede olduğunu bilmez. Bırak Türkiye haritasının içerisindeki bir ilçeyi sorsam ilçenin nerede olduğunu bilmez.
Abi ben cevap yok.
Yani tamam, istisna kaideyi değiştirmez. İşlerinde 3-5 tane vardır. Ama eğitim sıfır. Üniversite açıyor. Her ilde üniversite var bugün. Her ilde üniversite var. Geçen komşunun çocuğu üniversiteden mezun olmuş. Nereden? Kars mı, Ardahan Üniversitesi mi ne? Fabrikaya işçi olarak girmiş. Ben üniversite mezunu oldum. Fabrikaya işçi olarak gireceğime ilkokul mezunu olup sokakta gezerim daha iyi. Doğru değil mi? Önceden daha iyiydi. Daha ne söyleyeyim yani? Ne söyleyeyim? Şu Çerkezköy'e açılan şu Osmanlı Camisi 20 sene oldu oraya açılalı. Ben daha önceden Müslüman değildim. Müslüman değildim. 20 sene içinde Müslüman oldum ben.
İslam'la tanıştın abi 20 sene içinde.
20 sene önce İslam'la tanıştım. Yani İslam'la tanıştım. Daha iyi oldu. Hakikaten bu kadar insan Müslüman değilmiş. Bugün Cuma'ydı. Namaza giderken bir tanesi benim fotoğrafımı çeksin diye baktım. Çeksin diye baktım. Niye? Gösterecektim, oradan kurtulacaktım. Kurtulacaktım. Daha ne söyleyeyim yani de. Söylenecek çok şeyler var da insanın birden aklına gelmiyor.
Abim kim düzeltecek bu ülkeyi?
He?
Kim düzeltecek ülkeyi?
Kim mi düzeltecek?
Tamam kim?
Damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Sen düzelteceksin.
Tamam. Çok iyi.
Sokaktaki vatandaş düzeltecek.
Ama yani şu an imkanlar dahilinde bizim ona bir yetkimiz yok, gücümüz yok.
Az bir saniye. Mustafa Kemal Atatürk İstiklal Harbi'ni başladığı zaman lider benim demedi.
Bizim
Lider benim demedi. Mecliste çok kavgalar edildi.
Doğrudur abi, doğrudur. Ama dediklerinin hepsinde haklısın abi sen şimdi.
Ne o Dersim, Tunceli bir mebusu vardı. Ne o ismi aklıma gelmiyor. Uzun sakallı. Biyada. Biyada'yla kavga etti. Biyada'yla kavga etti. Tartıştı, bağırdı, çığırdı, birbirlerine yumruk yumruğa geldi. Ama Atatürk gitti yine o Biyada'nın yanına oturdu.
Abi
Biyada mıydı o?
O sakallı resimlerde gör. Gitti onun yanına oturdu.
Şimdi
Bana göstersene bugün bir tane lider birinin Anadolu'daki bir aşiret reisiyle ya da bir sözü geçen bir insanın kavga gürültü edip de 2 saat sonra onun yanına gidip de sırtına böyle edip de nasılsın deyip de bana bir kahve çay ısmarla diyen bir lider var mı bugün?
abi peki 2023 yılına geldiğin zaman 2023 yılında kime oy vermeyi düşünüyorsun? Hani CHP büyük ihtimal Kemal Kılıçdaroğlu'nu adaya çıkartacak. AK Parti'nin adayı zaten Recep Tayyip Erdoğan belli. Hangisine vermeyi düşünürsün abi? Ha şimdi şu anki hükümetten memnun olmadığımız herkes hemfikir zaten.
Şimdi bak bir şey söyleyeceğim sana. Şimdi A partisi, B partisi, C partisi fark etmez.
B partisi fark etmez. Şahıs
Bugün AKP de liberal ekonomik sistemi savunuyor. Hatta bugünkü AKP bir önceki Devlet Bahçeli Ecevit hükümetinin ekonomik programını devam ettiriyor. Bugün B partisi, C partisi ya da diğer partiler hepsi liberal ekonomik programı savunuyor. Beni ne rahatlatacak? Beni vatan, bayrak, din, kitap rahatlatmayacak. Cebindeki 50 lira, 50 lira, bak 70 lira para var cebinde. Seni bu para rahatlatacak. Sana kim, bak bir şey söyleyeyim sana. İsterse AKP olsun, isterse CHP olsun. Senin cebine ekonomik yönden kim rahatlatmak istiyorsa ona oy ver. Peki sana ben bir şey söyleyeyim. Az önce çalışma yaptı. Üniversite öğrencilerine 500 liralık KYK yardımını 750'ye çıkarttı. Emekliye ne verdi? Peki bu 10 seneden beri hep taşeronlara, müteahhitlere verdi. Emekliye, işçiye, esnafa, köylüye ne verdi? Bak bugün çiftçi kötü. Çiftçi kötü. Çiftçi kötü. Çiftçiye verseydi katkı payını bugün buğday ekerdi. Seneye ekmek 5 lira. Ekmek 5 lira diye bağırmayacaksın. Köylü ekmiyor mahsulü. Mahsul ekmiyor. Mahsul ekmeyince ne olacak? Mahsul ekmeyince ne olacak? Ekmeğe 5 lira alacaksın, 10 lira. Senin yemiş olduğun mercimek çorbası, mercimek Kanada'dan geliyor. Kanada'dan geliyor.
Abi sen zaten söylediklerinin hepsinde haklısın.
He. Peki şu şehirde yumurtayla peynir satılıyor. Yumurtayla peynir satılıyor, yoğurt satılıyor BİM'de. BİM'de, büyük marketlerde. Köylü de alıştı artık. Köylüyü emekli etti. Neyle etti? Neyle etti? Avrupa Birliği'nden, Amerika'dan gelen paralarla köylüyü emekli etti. 100 lira para geldiyse 50 lirasını onun hesabına attı. 20 lira da sen vereceksin dedi köylüye. Ve bugün 1500 lira, 1000 lira emekli maaşı alıyorlar. 2300 lira para alıyorlar. Ha 2500'e bağladı ama, bak 2500'e bağladı ama bunun 200 lirasını, 300 lirasını ya da 500 lirasını Kasadan veriyor. Resmiyette benim komşu emekli oldu, 2300 lira yazıyor resmiyette. 200 lira nereden geliyor? 200 lira devletin kasasından takviye ediyor.
Abi
Takviye edeceğine, az bir saniye, takviye edeceğine en düşük emekli maaşı asgari ücretle bakalım. Ve asgari orada resmiyette kasada 2200 lira, 1800 lira gösterip de 2500 lira verme vatandaşa.
sen çoğu dediğin şeyde haklısın. Benim bilmediğim şeyler var. Şimdi sana dediğim şey çok basit aslında. 2023 yılında AKP yerine oy vereceğin herhangi bir parti bu ülkenin ekonomisini düzeltebilecek mi? Ben sana o soruyu soruyorum.
Ekonomiyi düzeltir.
Ekonomiyi düzeltebilir mi?
Nasıl düzeltir biliyor musun?
Hani sorduğum soru gayet açık mı ya?
Misal yani hem adam yok diyorsunuz, adam yok diyorsun. Baban var mı senin, öldü mü?
Yani
Senin baban var mı? Öldü. Öldü dedim. Allah rahmet eylesin. Benim babam da öldü. Senin babanın ocağı tütmüyor mu şu anda? Diyorlar ki adam yok diyorlar, lider yok diyorlar. Peki sorayım sana, baban var mı senin?
Hayır, vefat etti.
Rahmetli oldu.
Evet.
Peki senin baban ocağı tütmüyor mu şu anda? Tütüyor değil mi?
Evet.
Yani eve bir kaşık kazan kaynıyor değil mi?
Kaynıyor.
O hikaye, lider yok.
Ama çok zor kaynıyor, çok zor kaynıyor.
Yani o ekonomik şartlardan ama baca tütüyor.
Tutuyor, evet.
Tütüyor, aile devam ediyor. Ben mesela zor kaynaması ekonomik yönden, o ayrı konu. O ayrı konu ama baca tutuyor, dağılmadı da hane. Yani o lider yok demesi fasafisa, onlar cahil insanları kandırıyorlar.
O hep hikaye.
Ha, peki sana ben
Gelip televizyon çıkıyorlar, insanları kandırıyorlar. Öyle bir şey yok.
bir şey söyleyeyim. Benim babam öldü. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Herkes fani, gideceğiz. Gideceğiz. Benim evim ilerlemiyor mu şu anda? Beni sen mi görüyorsun? Benim evime ekmeği sen mi götürüyorsun?
Yok.
İşte devletin başındaki herhangi bir kişi gittiği zaman devletin başına bir başka kişi gelir.
tamam abi, o yeterli bir kişi.
Heh. Yeterli.
İnsanları kandırıyor, kandırıyorlar.
Niye yeterli değil?
Televizyona çıkıp insanları kandırıyorlar.
Yeterli.
Ya bir şey yok.
Yeter.
Herkes açtır. Kimse tok değil.
Şimdi bak bir şey söyleyeceğim sana.
Herkes zor durumda şu an.
Ben isim şudur budur.
Geçim yok.
Ver abi, ver isim ver, cidden isim ver. İsim ver yani hani.
Hangisi? İsim mi?
Herhangi düşündüğün biri varsa ismini ver, söyle.
İsim ben çekinmem.
Hepsi de aynı. Her şey, her şeyi
Az bir
Yani çünkü
biliyor.
saniye.
şu an
Az bir Millet İttifakı'na vereceksin.
Hepsi meclis sevdi. Gelip maaşlarını alıyor.
Millet İttifakı'na vereceksin.
Başka bir şey yok.
Millet İttifakı'na vereceksin. Öyle bak bir şey söyleyeceğim. Bir baba cebinde maaş alıyor. Maaş alıyor. Maaş alıyor. Evde yenge denetlemezse bugün ne yaptın adamım? Herif ne yaptın? Eve ekmek getirmedin. Bugün ne iş yaptın?
Bir milletvekili ne kadar maaş alıyor?
Eve ekmek getirmedin. Yenge ya da az bir saniye.
E,
Bak yenge az bir saniye. Yenge ya da çocuklar o evin adamını denetlemezse o adam ben de içinde olmak şartıyla sen de içinde olmak şartıyla affedersin her koku yer. Her koku. Çünkü neden? Denetim olacak. Denetim. Vatandaş soracak. Mesela sen bir babasın. Çocuğa sormuyor musun ne yaptın ne ettin diye. Şu anda sorabiliyor musun? Soramıyorsun. Tek kişi. Yani bu kadar basit.